Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Bodrum'dan yeni karesini getirdik. Yeni filmi ekranlara gelen Mert Ramazan Demir Bodrum'da tatiline de devam ediyor. Sevgilisiyle birlikte görüntü vermemek için çabalayan Mert Ramazan Demir'in yeni Bodrum karesi videomuzun ilk başında sizlerle paylaşıldı. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.